Allah'ın rızasının çoğunu nasıl ararız?
Aferin benim canlarıma. Ya ne kadar güzel oldu Türkiye. Bak hiç böyle yobaz takımı falan kalmadı. Hep aydın, hep aklı başında, hep pırıl pırıl. Yani çok mükemmel bir gençlik yetişti. Allah Atatürk'ten razı olsun. O vesile oldu yani başlangıçtan. Yani mayayı düzgün tutturdu. Bak hep pırıl pırıl aydınlık, aklı başında, tutarlı. Hep Kur'an Müslümanı, dengeli insanlar maşallah. O vicdana vahyedilir. Yani bir mucizedir bu. Vicdana vahiy mucizedir. Yani bir insana kesintisiz vahiy geliyor mesela Allah'tan. Bu mesela peygamberlere bile arada sırada vahiy gelir. Ama insana kesintisiz vahiy geliyor. Gerçi peygamberlere de o anlamda kesintisizdir ama yani Allah'la bağlantı, mesela şahıs, sen konuşuyorsun, Allah'a dua ediyorsun ama Allah senden konuşuyor. Yani sana bir şey söylüyor, vahyediyor. Fakat harflerden oluşmuyor bu. Yani kalbine onu hissettiriyor. Sürekli vahyederek hissettiriyor. Dolayısıyla biz de Allah'ın rızasının en çoğunu sürekli hissederiz. Mesela ben sabah kalktım. Tamam, gezmeye de gidebilirim. Direkt buraya geliyorum. Niye? Allah'ın rızası burada daha çok. Yani orada en azından şöyle bir gezeyim de geleyim diyebilirim. Bunu da yapmıyorum. Biraz sokaklara tur atayım diyebilirim. Bunu da yapmıyorum. Çünkü Allah'ın rızasına uygun olmaz. Burada acil, çünkü yüz binlerce insan beni bekliyor. Çok anormal bir hareket olur. Yani vicdana sığacak bir hareket değil.